Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurukum veşkuruli ve la tekfurun. Evet değerli kardeşlerim, hadis-i şeriflerde Allah Celle Celaluhu'na hamd etmek, Yüce Mevla'ya şükretmek, onun bahşettiklerine karşı Allah'a ve o nimetleri veren zata karşı gönül kırıklığıyla ona teşekkür etmek. Bunun hakkında inşallah hadis-i şerifler, önce birkaç ayet-i kerime, sonra hadis-i şerifleri inşallah okuyacağız. Estağfirullah. Yüce Mevla Kur'an-ı Kerim'de فَذْكُرُونِي اَذْكُرُكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Ey kullarım, فَذْكُرُونِي, beni anınız, beni zikrediniz ki Allah Celle buyuruyor ki beni anınız ki ben de sizi anayım.
Ezkurkum.
Biz Yüce Mevla'yı zikrettiğimiz zaman, Allah Allah, la ilahe illallah dediğimiz zaman Allah Celle Celaluhu bizi anıyor. Hem de bir hadis-i kutsi'de buyuruyor. Ben sizi andığım zaman sizin beni andığınızdan daha âlâ, daha yüce olan kimselerin huzurunda ben sizi anarım buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Meleği âlâda Allah Celle Celaluhu anıyor. Demek ki insan tabi zikretme duygusunu da, o zikretmeyi sevmeyi de insana lütfeden yine Cenab-ı Allah'tır. Eğer bir insan zikrediyorsa, şükrediyorsa, eğer Allah'ı anıyorsa, tesbih çekebiliyorsa, Yüce Mevla ona onu sevdirmiş. O zikri de Allah ona lütfetmiş ve ona göre ne yapıyor? Allah Celle Celaluhu zikrediyor. Zikri veren Allah, bizden zikretmemizi isteyen Allah ve tekrar Cenab-ı Allah ne istiyor? Zikredin ki ben de sizi anayım buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Her şey Yüce Mevla'dan. Hatta e, bir derviş için şöyle anlatılıyor, şöyle zikrediliyor. Şeytan bir gün musallat oldu kendisine. Dedi ki ben senelerden beri zikrediyorum. Bu kadar zikirler yapıyorum. Bu kadar tesbihatta bulunuyorum. Ben Allah Celle Celaluhu'na bu kadar zikrettiğim halde senelerden beri Allah bana bir kere ey kulum buyur demedi.
Allah bana bir cevap vermedi. O zaman ya ben bu zikrim demek ki Allah benim bu zikrimi kabul etmiyor. Ben niye zikrediyorum? Bıraktı zikri. Çekildi kenara. Zikretmeyi bıraktı. Demek çok samimiydi. Cenab-ı Allah ona Hızır Aleyhisselam'ı gösterdi. Hızır Aleyhisselam gördü onu. Sordu, nedir senin halin? Dedi böyle böyle ben senelerden beri Allah'ı zikrediyorum. Allah bana bir kere buyur kulun demedi. Demek ki Allah Celle Celaluhu benim zikirlerim Allah katında makbule şayan değil. Bak kabule geçmiyor. Dedi ki ona Hızır Aleyhisselam, sen o zikir yaptığın zaman, sen Allah'a zikrettiğin zaman seni Allah andı zikretti ki Allah zikri senin kalbine yerleştirdi. Sen Allah bana karşılık vermiyor diyorsun. Allah sana karşılık veriyor ki sen Allah'a zikredebiliyorsun. Onu sana veren Allah Celle Celaluhu'dur. Eğer Allah sana sana zikri Allah sana lütfetmeseydi sen zikredemezdin. Allah sana karşılık veriyor. O zaman şeytanın onu ihvasından, onu kandırmasından onu kurtardı ve zikrine daha şevkli, daha iştiyaklı bir şekilde zikrine devam etti. Yani bir insanı Cenab-ı Allah kendisine cezbedip kendisine çektiği zaman, Allah sevgisini yerleştirdiği zaman o adamı Allah zikirle meşgul eder. O adam Allah'ı zikretmekle, tesbih etmekle, zikirle meşgul olur o. Mevlam inşallah hepimize nasip eylesin.
Amin.
Evet. Allah Celle beni zikrediniz ki ben de sizi zikredeyim, ben de sizi anayım. Veşkuruli, ey kullarım bana şükrediniz. Ve la tekfurun. Bana nankörlük etmeyiniz Cenab-ı Allah buyuruyor. Şimdi zikir dille işte la ilahe illallah, la ilahe illallah, Subhanallahi ve bihamdi subhanallahil azim tesbihatını dille anmaktır. Evet, insan dilini bununla ıslatacak, diliyle zikir yapacak. Onun için Evliya Allah'a bakıyoruz değil mi? Tasavvuf ehli, işte tekkelerdeki müridan ne yapmışlar? Ne güzel bir usul ortaya koymuşlar değil mi? Günde her bir kişi beş bin defa kelime-i tevhidi La ilahe illallah, la ilahe illallah tesbihini söyleyecek. Bu, en azı bunu söyleyecek. Bundan başka diğer istiğfarları, diğer tesbihatı da var. Bunu yerleştirmişler. Bu zikir, bu ne yapıyor? Diliyle beraber bunu her gün bunu anıyor, bunu yapıyor. Nitekim Allah Celle Celaluhu biz Kur'an-ı Kerim'de mesela değil mi? Çok ayet-i kerimede. Çok ayet var zikirle alakalı. Ya eyyühellezîne âmenû zikurullâhe zikran kesîrâ. Ey müminler, Allah'ı çokça zikretmekle zikredin. Çokça zikretmek nasıl olacak?
İşte tasavvuf ehli onun en güzel yolunu beyan etmişlerdir. E, dille olduğu gibi insanın kalbiyle de zikir olması lazım. Yani kalbi de zikir olacak. Kalbi de zikredecek. Mesela Estağfirullah Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهِ anlatıyor değil mi? O kullar ki Allah'ı zikrediyorlar. Kıyamen, ayaktayken, ve ku'udan, oturdukları yerde, ve alâ cunûbim, yatarken. Bak, zikrin neyi yok? Belli bir yeri yok. Ayakta, yürürken, yatarken, otururken, her zaman yataktayken. Ve yetefekkerûne fî halkis semâvâti vel ard. Allah buyuruyor ki, onlar semavat ile yeryüzünün yaratılışında tefekkür edip düşünüyorlar. Ondan sonra ne yapıyor? Kalben diyor ki, Rabbena ma halakte hâdâ bâtila. Bu defa kalbi zikretmeye başlıyor. Diyor ki, Ya Rabbi, sen bu semaları, bu muhteşem olan şeyleri sen boş yaratmadın ya Rabbi. Ondan sonra o tefekkürü sayesinde kalbi de Allah Celle Celaluhu anma, Allah'a bağlılığı artıyor. Hiçbir şeyden şikayetlenmez o. O Cenab-ı Allah'a karşı son derece tevazulu, Allah'ın her ona verdiğinden Allah'ın ona gerek musibet olsun gerek nimet olsun, hepsini Cenab-ı Allah'tan bilir, hiç şikayetlenmez. İşte kalbin zikri değil mi? Bedenimizin de zikri var. Namaz değil mi? Allah ne buyuruyor Estağfirullah? Ve akimis salate li zikri buyuruyor Allah değil mi? Beni zikretmek için namaz kıl buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Namaz bir zikirdir. Secde bir zikirdir. Bedenimizin zikridir hepsi. Yüce Mevla'yı işte namazda anıyoruz. Namazımız her bir azayı Cenab-ı Allah'ın istediği istikamette kullanmak bir zikirdir. İnsan haramlardan kaçındığı zaman Allah Celle Celaluhu emretmiş, namazını kılacak. İşte haramlardan şey, orucunu tutacak. Bunların hepsi, hepsi zikrin bir çeşididir bunların hepsi. Cenab-ı Allah'ın emirlerini yerine getirmektir. Onun için Yüce Mevlam evet, cemi azalarımızla, bütün gönlümüzle, bütün azalarımızla zikreden, şükreden kullarından eylesin inşallah. Evet. Le'in ikinci ayet-i kerime le'in şekertum le'ezidenneküm. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki le'in şekertum le'ezidenneküm. Ey kullarım, eğer siz şükrederseniz le'ezidenneküm, elbette muhakkak size verdiğim nimetimi artırırım buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Size nimetimi artırırım. Şükreden, evet şükretmek Cenab-ı Allah'ın o nimeti vereni takdir etmektir. Her neye sahipsek, her neye kavuştuysak hepsine karşı insan ne diyecek? Elhamdülillah. Hepsine şükredecek değil mi? Allah'ın buraya ikinci ve kul elhamdülillah. Ey Habibim, ey mümin, ey kardeşim, al elhamdülillah de diyor Allah Celle Celaluhu. Kur'an-ı Kerim'imiz neyle başlıyor Fatiha suresi?
İlk söz değil mi? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Değil mi? Nedir işte? Şükürdür. Mesela biz çocuklara ilk defa daha e, ona e, imanını, İslam'ını öğretirken ne diyoruz ona? Müslüman mısın? Cevap şu olmaz. Müslümanım. Öyle cevap olmaz. Ne diyecek? Müslümanım elhamdülillah. Ne demek? Bana İslam nimetini veren Allah'a hamdolsun ben Müslümanım. O İslam da Allah'tandır. O da bir şükrü iktiza eder. E yemek yediğimiz zaman ne diyoruz? Elhamdülillah. Her bir nimeti yad edişimizde, anışımızda ne diyeceğiz? Elhamdülillah. O nimetin şükrünün, ifasının dille olan yönü elhamdülillah demekle olacaktır. Onun için e, Allah Celle Celaluhu işte hamd eden, elhamdülillah diyen bir kimse ne demiş oluyor? Biz elhamdülillah dediğimiz zaman ne demiş oluyoruz? Allah Celle Celaluhu bu kadar hamdi, her işin başında Yüce Mevla hamdi zikrediyor. Bak cennet ehli cennete girdiği zaman ne diyecekler? Ve kâlû elhamdülillâhillezî sadakana va'de. Bizlere vaat ettiğini doğruya çıkartan Allah'a hamdü senalar olsun. Sonra cennete girdikten sonra nimetlenecekler, nimetlenecekler. Diyecekler ki ve ahir buyuruyor ki ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Onların dualarının sonu da elhamdülillahi rabbil alemin'dir buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Bak her yerde Yüce Mevla başta elhamdülillah, sonda elhamdülillah. Her yerde hamd etmeyi Allah Celle Celaluhu. E bizlere de ve kul elhamdülillah. Elhamdülillah de buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Nedir elhamdülillah? Elhamdülillah anlam itibarıyla bütün var olan güzellikler ne varsa, övgüler, senalar, medihler ne varsa yeryüzünde güzellik adına ne varsa kime aittir? Elhamdülillah. Allah'adır. Allah'a aittir. Ne varsa güzellik adına. Gördüğün bir manzara güzel, Allah'a aittir. Kendin güzelsin, Allah'a aitsin. Fark etmez. Mümin olsa da kafirdeki bir güzellik de kime ait? Gene Allah'a ait. Seni birisi övse, seni övüyor. Seni övmüş olduğu övgü de Allah'a ait. Övülecek bir methile, met edilecek bir güzellik varsa sende, onu kim lütfetmiş sana? Allah. O da ona ait. Sen bir yaratığı görüp onu seni cezbediyorsa, maşallah ne güzel dersen, o da Allah'a aittir. Ne varsa bütün medih, sena, güzellik ne varsa elham Allah'a aittir. Allah elhamdülillah. Allah'a aittir. O Allah ki Rabbil alemin. Hep elhamdülillah. Rabbi ne demek Rabbi? Rabbi sahibi maliki. Sahip malik ne demek?
Ta var edilişinden başlamak suretiyle alıyor onu, terbiye ediyor, yetiştiriyor. Yetiştiriyor, yetiştiriyor, kemal yaşına getiriyor, büyütüyor, büyütüyor, olgunluğun en zirvedeki yaşa yaşlandırıyor. Bu halleri ona böyle kademe kademe veren Rab'dır. Kimin Rabbi? El alemine. Bütün alemlerin. Alem nedir? Cenab-ı Allah'tan başka her şeydir. Cenab-ı Allah'tan başka her şey Cenab-ı Allah'ın eseri değil midir? Hepsi Cenab-ı Allah'ın yarattıkları değil midir? Hepsinin sahibi Rabbi, hepsini yoktan var eden, onları kemale eriştiren, olgunlaştıran, büyüten, hepsinin sahibi Rabbi Allah Celle Celaluhu'dur. İşte bu Allah'a hamdü senalar olsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyen bunu demiş olur. Daha biz yani ifade ettiğimiz acizane bir kısmını, daha niceleri. Onun için Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yüce Mevlam canı gönülden, kalbin derinliklerinden her nimetimize karşı hamdü sena hamd etmeyi Yüce Mevlam şükretmeyi nasip eylesin inşallah. Evet, bir şeyle bitirelim. Ee, bazen şey yaptık ama yani benim çok gerçekten dikkatimi çeken e, şeylerden bir ibretlik kıssalardan bir tanesi. Musa aleyhisselam ala nebiyina ve aleyhissalatü vesselam Tur-i Sina'ya Yüce Mevla ile mükalemeye giderdi. Bir gün yolda giderken Musa aleyhisselam adamın birisine rastladı. Baktı adamın üzerinde elbise yok. Affedersiniz, kumların içerisinde çıplak olarak gömülmüş kumlara. Musa Aleyhisselam'ı görünce dedi ki, ey Allah'ın peygamberi, benim hiçbir şeyim yok. Allah Celle Celaluhu ile sen münacata, mükalemeye gidiyorsun. Yüce Mevla benim durumumu arz et. Allah Celle Celaluhu benim hakkımda e, beni bu fakr-ı zaruretten, bu muhtaçlıktan, bu fakirlikten kurtarsın. Musa Aleyhisselam onun yanından geç, geçti, gitti başka bir adama. Baktı ki adamın vadilerde davarları, sığırları, develeri, vadiler dolusu malları var. Adam onlarla uğraşıyor. Musa Aleyhisselam onu da görünce ona dedi ki, Musa Aleyhisselam'a dedi ki, ey Allah'ın peygamberi Musa, bu dedi mallar dedi çok çoğaldı. Ben bunlarla çok uğraşmaktan Allah'a ibadet etmekten noksanlık yapıyorum. İbadetlerimi tam yapamıyorum. Bunlara da bakmak mecburiyetindeyim. Sen Allah Celle Celaluhu'na benim durumumu arz et. Allah Celle Celaluhu bana bir kolaylık nasip eylesin. Bunların üstesinden ben geleyim. Bunlara bakmakta zorlanıyorum. Musa Aleyhisselam Cenab-ı Allah'ın mükavele, Ya Rabbi sana kullarının halleri sana malumdur. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, o kumlar içerisinde gömülü olan kuluma söyle ki ey Musa, verdiklerime şükretsin. Öteki kuluma da Allah Celle Celaluhu e, o nimetler içerisindeki kuluma da Allah Celle Celaluhu buyurdu ki o hamd etmeye devam ederse nimetler ona artırılacaktır.
Musa Aleyhisselam geri döndü. Şeye uğradı. O çıplak adama uğradı. Kumların içerisindeki. Dedi ki ona, Allah Celle Celaluhu senin hakkında buyurdu ki Allah'ın verdiklerine şükredeceksin. Adam feryat etti. Ya Musa neyin var ki şükredeceğim? Bir rüzgar çıktı, üzerindeki kumlar da uçtu gitti, kaldı adam çırılçıplak ortalıkta. Neyin var? Ya senin zaten kendin zaten Cenab-ı Allah'sın. Sana lütfetmiş Allah Celle Celaluhu. Senin neyin var ki zaten? Sen zaten kendin Cenab-ı Allah'sın. Öteki adama uğradı Musa Aleyhisselam. Baktı ki adam sütleri sağmış, kazanların içerisinde sütleri kaynatıyor. Musa Aleyhisselam dedi ki ona, eğer hamdi azaltırsan işin kolaylaşacak. Dedi ki ya Musa, Allah bana bu kadar nimeti lütfettiği halde ben nasıl hamd etmem Allah'a, nasıl hamdi azaltırım ben? Kazanlar içerisinde pişen sütler de altına dönüştü. Allah Celle Celaluhu şükreden kuluna Allah nimeti artırır. Şikayetlenip nankörlük yapana Allah ne buyurdu? Leyin şekertum lezidenneküm. Allah öyle buyurdu. Şükrederseniz artırırım. Ve leyin kefartum, eğer nankörlük yaparsanız inne azâbî leşedîd. Allah öyle buyuruyor. Muhakkak ki benim azabım çetindir, şiddetlidir buyuruyor Yüce Mevla. Onun için evet, hem lisanımızdan hem kalbimizden Yüce Mevla'nın bizlere bahşettiği nimetlerine karşı hamd etmeyi, şükretmeyi Yüce Mevlam hepimize lütfeylesin. Allah Celle Celaluhu dilimizi zikirle ıslatanlar, kalbimizi Yüce Mevla'nın huşuğunda, tevazuunda, bedenimizi de Allah Celle Celaluhu ibadetlerde, musibetlere karşı sabredenlerden eylesin inşallah. El Fatiha.